Arkadaşlar şöyle ben size şuradan hassasiyet ayarlarımı gösterip buradan da uygulamasını göstereceğim. Şurada gördüğünüz üzere 3. şahıs dürbünsüz bende %9, 1. şahıs dürbünsüz de %5, onu pek oynamadığım için öylesine salladım. Normalde %5 olamaz, biraz daha bunu yükseltmemiz lazım tabi. Bu da onlarda falan iyidir, hani %10 iyidir her zaman. Lazerde durum arkadaşlar 8'dir. Bunların uygulamasını mouse'umla göstereceğim sizlere. DPI'ına bu arada hiç dokunmadım. Hiç uğraşmadım. Mouse'umla ilgili herhangi bir şey yok. Sadece bir F5 ekledim mouse'un sol kısmına. Onu da Sezer'den, yani Sezer eklemiş. Şu an kullanmaya başladım. Normalde her şeyi olduğu gibi kullanmayı severim. Normalde F2'ye basardım. Ama elim alıştı abi, buraya basa basa bir şey yaptım yani. O yüzden şu an mouse'da F5'im var. F5'e buradan direkt düşman görüldüğü atabiliyorum. Bu güzel bir şey oluyor benim için. Ekip arkadaşlarıma daha kısa sürede rakiplerin yerini gösterebiliyorum. Onun dışında arkadaşlar şöyle gösterdiğim gibi lazer %8, 2x'im de %7. Bunu 8 de yapabilirsiniz, 9 bile yapabilirsiniz. Yani bu aralarda iyidir. 2x hani size çok ağır gelirse yükseltebilirsiniz, bunu %9'a kadar getirebilirsiniz. 3x arkadaşlar 5, 4x'im de 5. Ama 6x ve 8x'lerde durum değişiyor. 4x ile atacağımız spreylerin aynısını 3x ile de aynı hassasiyetle atabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde 6x dürbünü geri çekerseniz 3x moduna gelip o da %5'te size bir hassasiyet sağlayarak karşı takımdaki oyuncuyu hiç neredeyse sekmeden, tabii bu sizin de biraz mouse'la aranızdaki ilişkiye de bağlı yani mouse'u iyi kontrol ederseniz aynı hassasiyetle oynayabilirsiniz 6x'ten çekip. 6x dürbünde %2 yaptım, bunu %3 de yapabilirsiniz. Çok fazla arasında fark olmayacaktır. Ben de biraz fark ediyor böyle. 8x kesinlikle 1 olmalı. Sebebini söyleyeceğim arkadaşlar. Ateş etme animasyonu aynı şekilde buradaki değerlerin aynısını yapmanızı öneririm. Farklı bir şey yaparsanız arkadaşlar kafanız karışabilir. Bence aynısını yapın. Hani bu ikisinin arasındaki farkı az çok biliyorsunuzdur. Bu normalde mouse'la arkadaşlar şöyle şu şekilde ateş etme kısmına girdiğinizde bu hassasiyeti mesela yükselttiğinizde şu görüyor musunuz? Bakın sağa sola oynattığımda bu. Şimdi ateş etme animasyonunu yükselttiğimde hani belki bilmeyenler vardır. Ateş etme animasyonunda şu an 6x'imiz var değil mi? Şunu yükselttiğimizde bakın şimdi. Bir dakika. Heh. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Görüyor musunuz? Scope açtığınız gibi ateş etme animasyonunda bu şekilde, hani bak şu an bir sıkıntı yok değil mi? Bakın yine hani yine bileğimi koyarak sağa sola çeviriyorum şu an. Hani havada değil. Şimdi ateş ettikten sonraki hassasiyete bakın.
Gördünüz mü? Bunun sebebi bu. Tamamen bu. Belki bilmeyenleriniz varsa bu iyi olmuştur onlar için. Şu an %2'ye tekrar geri getirdim. Burası jiroskop ayarları. Jiroskop hassasiyetlerim mobilden oynadığımda bu şekilde arkadaşlar. Genelde fulllerim. Jiroskopu fulllerim. Onun dışında şöyle bakayım bir eğil dürbünü aç. Bende kapalı. Neredeydi ya? Jiroskop değildi. Mobilde bir seçeneğim daha vardı benim. Şunu daima açık yapıyorum da. Neyse. Mobilde başka gösterebileceğim bir şey yok gibi ya. Ya hani yakınlaştırıp dürbün aç, eğil dürbün aç değil mi o? Ha aynen. Şunu etkinleştiriyorum ya. Onun dışında grafiklerde arkadaşlar akıcı aşırı ve renkli yapıyorum. Bunun sebebi tamamen yayınlarda ve video çekimlerinde kasmasın diye.
A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.